Selamünaleyküm millet. Bugün size Mondial x tereme Max 200i'yi anlatacağım. Bu benim kendi motorum. 2 gün önce aldım. Daha henüz 100 kilometrede. Rodajı dahi bitmedi. Bu motoru alırken nelerle karşılaştım, ne kadar aldım, ne kadara mal oldu, neler harcıyorsunuz, sıfır alacak arkadaşlar, ikinci el alacak arkadaşlar. Ne bileyim bu 24 bin liraya başka ne alabilirim? İşte 20 bin lira var abi, 25 bin lira var abi, ne alabilirim? 50'lik mi alayım, 80'lik mi alayım diyen arkadaşlara bu video ön ayak olsun istiyorum. Arkadaşlar ben bu motoru Antalya'dan 24 bin liraya aldım. Serik'ten Kuloğlu diye bir yer var, oradan aldım. Fakat 24 bin lira verdim bitti olmuyor abi. 24 bin lira veriyorsunuz. Plaka çıkıyor, ruhsat çıkıyor, yok bilmem sigortası çıkıyor. Ivır zıvır derken bir de kilit alıyorsunuz buna mecbur, kapalı garajınız yoksa. İşte disk kilidi alıyorsunuz. Zincir kilit alıyorsunuz. Dışarıdaysa branda alıyorsunuz. Kask alıyorsunuz kendinize, mont alıyorsunuz. Yani bunları hesaba kattığınız zaman 24 motor desek abi 3-5'te en az onlara gidiyor. Yani 29-30'a kadar çıkıyor arkadaşlar ama bir şeylerden feragat edebilirsiniz. Mesela kaskınızı ne bileyim çok önermem ama Letgo'dan alırsınız. İşte üstünüzü başınızı falan. Bu şekilde kendinize bir yol yordam belirleyebilirsiniz. Motorun yüksekliği bayağı yüksek arkadaşlar. Tam olarak değer olarak bilmiyorum fakat 1.80'in altına önerilmiyor motor. Hakikaten de öyle. Ben 1.85'im. Şöyle göstereyim. Bakın bastığım zaman parmak uçlarına basıyorum. Benden daha kısa olan arkadaşlar buna yani olmaz gibi geliyor. Ben binerim diyen arkadaş varsa alsın binsin. Bu motoru alırken neye dikkat ettim? Tamamen fiyata dikkat ettim. Yani dediğim gibi fiyat benim için olmazsa olmaz. Fiyat performans ürünü. 24 bin lira, 20 bin lira falan vereceğim abi. Ne alabilirim? 50 cc'likler var. Ben 1.85'im sığmam. 80'e çevrilmiş. Yani daha önce bindiyseniz bilirsiniz. Çok böyle götürebilen motorlardan değil. Oldu ki arkadaşınız var, eşiniz, dostunuz, sizle beraber gelmek ister. 80 cc mümkünatı yok, gelemez. Bu 200 cc abi, torku da yüksek. Arkaya arkadaşınızı alırsınız. Öne kendinizi binersiniz. Güzel bir şekilde fıtı fıtı gidersiniz. 2020'lerden sonra 21'lerde kasadaki demir ve artçı ayaklığı gelmiyor. Fakat 22 model bu. 22 Mart 2022 Mart 31'de aldım. Bugün Nisan 2. Arka artçının ayaklığı ve arka demir gelmiyor normalde 2020'lerde. 21'lerde kestiler, 22'lerde tekrardan geliyor. Daha anlatabileceğim ne var? Ha bu arada alarm sistemlerine falan gelelim. Ben disk kilidi aldıktan sonra bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine ya abi motoruna alarm taktır. Birisi dokunduğu zaman falan öter. Hani hırsızları daha böyle caydırıcı olur. Çalacak adam her türlü çalar, ayrı mesele ama dışarıda kalır sonuçta. Biri dokunur bilmem ne, yan yatar, ıvır zıvır, o aralarda alarm öter. Ben de Mondial servisini aradım. Dedim ki böyle böyle dedim. Hani alarm taktırmayı düşünüyorum, bir yardımcı olun dedim. Nedir ne değil. Abi dedi alarm taktırmanı önermem. Dedim niye? Hani maddi yönden falan mı? Yok dedi. Bunların elektrik tesisatı sanırım alarmı, yani alarmları falan desteklemiyor. Elektrik tesisatına sıkıntı yaşarsın, sonra yarın karşıma gelirsin böyle böyle diye anlatırsın dedi.
Böyle. Üzerinde dağ lastikleri var. Böyle dişli dişli, bayağı böyle cross olduğu için torklu diyor böyle şey ama normal yolu tutmuyor arkadaşlar. Çok tutmuyor desem yalan olur. Tutuyor fakat böyle hani ıslandığı zaman nasıl bir performans verir bilmiyorum. Çok da böyle yağmurlu havada falan kullanma taraftar değilim. Manuel giderim yaya. Dediğim gibi fiyat performans ürünü bu fiyata, yani şu anki günümüzde kura bakılırsa bu fiyata alabileceğiniz en iyi motor bu. Fakat bu A2 ehliyetten sonra kullanabiliyorsunuz. A2 ehliyet, A ehliyet, yani bir ehliyetiniz olması gerekiyor. 80 cc'lerdeki gibi bir ehliyetiyle bunu kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Selesi gayet rahat, öneririm yani. Almak isteyen arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kullanıcı yorumlarımı da anlatmaya çalışacağım. Nedir, ne değildir, nasıl kullanımı, rahat mı değil mi, nelerle karşılaştım. Şu an kronik bir rahatsızlığı yok. Normalde kronik sıkıntıları olarak şu depo kapağının hemen altından bu bilmem ne contasının oradan benzin damlatıyor. 2020'lerde 21'lerde bu vardı. Fakat 22'de bu problemi çözmüşler. Herhangi bir kronik sıkıntıyla karşılaşmadım. Bir sıkıntısı abi, motor titremiyor eyvallah. Yani böyle çok titremiyor. Şu an rodajdayım. 60'ı 70'i geçmedim. Öyle hani harıl harıl anlatamam. Fakat o aynalar falan biraz titremeden nasibini alıyor. Yani böyle arkanızı göremiyorsunuz. Flu flu gidiyor. Hele bir de benim gibi gözleriniz bozuksa Allah'a emanet gidiyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Motoru anlatırken teknik özelliklerine değinmemişiz. Tekrar yeni bir video çekmek yerine bu videoyu da o videonun devamı olarak devam ettiriyorum. Yani siz izlerken devam edecek bu videoda. Teknik özelliklerinde motorumuz enjeksiyonlu 2022 model. Enjeksiyonlu olmasına rağmen şöyle gelirsen bir arkadaşım gösterelim. Hemen bu tarafında enjeksiyonlu olmasına rağmen ayak marşımız da bulunuyor. Bu iyi bir özellik, yani aküsü biter bilmem ne olur, ıvır zıvır olur falan, ayak marşıyla çalıştırabiliriz. Daha sonrasında şöyle gösterelim. Ön ve arkada disk frenlerimiz var. Şöyle gösterelim. Bakın arkayı da gösterelim. Arkada da disk frenlerimiz var. Bu iyi özellikler arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. 24.000 liraya alınabilecek en iyi motorlardan en iyisi bence. En iyilerinden değil. Daha sonrasında anlatabileceğim daha farklı özellikleri var mı düşünüyorum. Tel jant falan zaten cross'un olmazsa olmazlarından. Titreşiminden bahsettik. Yakıtından bahsetmedim. Sanırım 2,5 ile 3,5 litre arasında yakıyormuş. Fakat ne kadar yaktığını ben tam bilmiyorum. Göstergemizde analog gösterge. Şöyle gösterelim göstergemizi. Yaklaşalım lütfen. Devir saatimiz yok. Sadece ne kadar kilometre hızla gittiğimizi gösteren şeylerimiz var. Benzin ışığımız, boş ışığımız, işte enjeksiyon arıza ışığımız, uzun kısa ışığımız. Bu arada sinyallerimiz tek. Yani iki tarafta nereye verdiğini göstermiyor. Tek bir lamba yanıyor. Şöyle gösterelim malzeme kalitesinde. Selektörümüz maalesef yok. Sadece şey var. Uzun kısa modelimiz var. Sol, sağ, işte kapatma, kornamız var. Ondan sonra bu tarafta da elektrik kesicimiz, işte açıcımız var. Motor marş motorumuz var. Gaz pedalımız, hidroliğimiz var. İşte olanlar bu şekilde.
Kendinize iyi bakın.